Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Baran. Bugün sizlerle beraber güzel bir tanıtım videosu olacak videomuz. Kümesimi göstereceğim size. Kümesimdeki hayvanları, ırklarını falan kısa bir hızlı bir detaylı anlatım yapacağım. Ben yaklaşık 3 yıldır kuş beslemekteyim ancak bu işi ciddi olarak yani şimdi daha yeni yeni başladım. Güzel kuşlar edindim. Elimde fazla çıkartacak olan kuşlarım da var tabii ki. Bakalım şu anda ben size yavaştan göstereyim kuşlarımı. Şu an hepsi daha yeni kuşların yani. Hemen hemen bir ay olacak alalı. Bakalım şöyle bir göstereyim ben inceden arkadaşlar kuşlarımı. Dışarıdan gelen ses için de çok özür dilerim size. Ondan sonra şurada Mirom var benim. Şöyle göstereyim. Daha yavru Mirom. Burada Kırıkkale taklacı güvercinim var. Hakiki. Çok güzel güvercinler. Şu ikisi eş. Makasladım damızlık olarak. Yeni aldım bunları. Bir abiden aldım burada. Yani gelene geçeni satmıyor yani. Sattığı kişiler akrabaları falan. Abinin dedesinden, amcasından, dayısından kalan ırkının, damarının kuşlarından bunlar. Bir çift de sağ olsun kırmadı. İzletti. Çatısına gittik. İzledik, görerek aldık. Harbiden çok güzel kuşlar. Bunların yavrularını uçurmayı düşünüyorum. Şu an bunları uçurmayı düşünmüyorum çünkü çok değerli kuşlar benim için. Hem <clears throat> maddi hem manevi olarak değeri yüksek bu kuşların. Ondan sonra arkadaşlar şurada bir tane erkek kepezli var. Sabuni tarzı. Çok hafif bir hatası var. Bu kuşu kümesinden çıkaracağım, satacağım yani satılıktır. Makaslıdır o kuş da. Damızlıktı zaten. Ondan sonra çift tepe mavilerim var. Çok güzel iki takım. Şöyle görüyorsunuz. İki hatasız çift tepelerimiz var. Çok güzel kuşlar bunlar harbiden. Çok hoş kuşlarım bunlar. Ondan sonra şu kapımızı bir kapatalım. Kümesimi arkadaşlar özel yaptırdım. Kümesin kapısı kırıldı. Kırıldıktan sonra işte ben kendi çabalarımla şöyle bir kapı yaptım. Ama marangozcudan bir kapı yaptıracağız. Burada havalanmaları için bir alan var. Kümesin içi böyle raf raf. Ben de folluklar koydum. Ondan sonra şurada bir tane bakıcı bango aldım. Lazım oluyor çünkü bangolar. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bangolar her türlü işimize yarayacak. Onlardan miro üretmeye çalışacağız ama şu anlık maviler yumurtlayacağı için ilk başta mavilerden yumurta kaydırmayı düşünüyorum. Bakalım öyle öyle gideceğiz. Ben size göstereyim şu mirolarımı. Şurada bir mirom var. Ben bu miroları şöyle ben şöyle göstereyim arkadaşlar size. Daha yavru tabi bu miro. Öbür mironun eşini de alayım. Kardeşini.
Lan odama girecek. <laughs> Harbi harbi. Takıldı. Lan odamda ne işim var? Görün arkadaşlar, pasını görün diye yaptım size böyle bir şeyi. Pasını. Kümese kümese. Kümese koçum. Şöyle kümese. Onların kafamızda vurduk. Evet arkadaşlar, şurada bir sineklimiz var. Onu bir alayım ben. Bakın şimdi bu sinekli size şöyle bir güzel bir şekilde göstereyim. Bu da kümesten çıkartacağım bu kuşu da. Kuş çok heyecanlı oynuyor ya. Heyecanlı uçuyor kuşumuz çok. Bu kuşu da çıkartacağım kümesten. Çok erkek olduğundan dolayı satacağım. Şöyle göstereyim. O biraz uça koysun. Kümesi inceleyelim detaylı. Çift tepelerimiz var güzel. Çok güzel çift tepelerimiz. Maviler. Onların yumurtalarını bekliyoruz. Yumurtalarından güzel yavrular almayı hedefliyorum. Çoğaltmayı düşünüyorum. Burada bango dişimiz var. Bu dişi biraz hırçın. Şöyle eşinin yanına koyalım. Görüyorsunuz. Kuşlarımız böyle bakıcı. Burada dişi, böyle dişimiz var. Burada dişimiz var böyle. Sinekli olan mavi de erkek. Bunlar Kırıkkale oyun kuşları. Değeri yüksek yani benim için. Aynı şekilde mavi çift tepelerinde. Miroların da hakiki Irak mirosu. Bu miroları bulmak zor arkadaşlar. Herkes miro satıyor artık. Ama nitekim böyle mirolar bulmak lazım yani. Çok severek aldım. Bırakmayı da satmayı da düşünmüyorum yani. Bunları bayağı üretmeyi düşünüyorum. Bakalım hayırlısıyla Allah'ın izniyle bir şey başımıza gelmez veya kuşların başına bir şey gelmezse büyüteceğiz. Biraz kanalımla ilgili birkaç şey söyleyeyim size. Günübirlik videolar atacağım. 2 günde bir en geç. Kuşlarımın son hali, ilaçlama, temizleme kısmı. O tarzda videolar atacağım.
Sizlere arkadaşlar öyle videolar çekeceğim. Like ve yorum atmayı unutmayın videolarımda. Bol ve like'larınızı beklerim. Abone olmayı da unutmayın. Güzel güvercin uçurum videoları. Ondan sonra kuş açım. Nefes açma kuşlarda. Bunu da vereceğim arkadaşlar. İri bir kuş. Paça rengi, her şeyi çok yerinde kuşlar. Hafif arka tepesinde bir hata var. Çok hafif. Bakın göstereyim size şöyle. Arka tepesinde çok hafif bir hata var. Çok hafif ama. O da çalışmadan herhalde bir hatalı çıktı. Burada Miromuz. Arkada da duyuyorsunuz sinekli seferi oynamaya başladı. Ben o kuşu çok uzun süredir uçurmuyordum ama benden bayağıdır var. Ama o erkek çok olduğu için kümeste yumurtlama sıkıntısı oluyor. O yüzden ben de onu çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bakın çift tepelerine. Şu ikisi eş yaptı zaten. Şu ikisi eş. Sonra şununla da şu eş. Şöyle. Şununla da bununla da bakayım. Heh, şu eş olması lazım, evet. Geç buraya bakayım. Orada bir sıkışma oldu. Kümesim böyle arkadaşlar, gösterdiğim gibi. Güzel bir birliktelik var burada. Güzel bir kuş birikimi var. Bunları şuraya ben arkadaşlar, bunlar için, bangolar için şuraya şöyle bir şey yapacağım. Çift tane yapacağım. 3 tane. Bir de şuradaki şeyleri çıkartacağım, rafları, bunları. Buraya da şöyle 3 tane yapacağım. 3 3 6'lık şeyler olacak, çift tane damızlıklar için. Yavrular da burada duracak. Asıl kümeste yani buralarda yavruları olacak. Şeyleri, damızlıklar burada olacak. Çift tanelerin içinde yavruları buradan hızlıca uçuracağız, açacağız. Çift tepelerimiz kostüm hatasız. Göstereyim size çift tepelerimi. Gel bakayım, gel bakayım buraya. Göstereyim size şöyle. Bakın arkadaşlar. Ne bir hata, paçası rengi yerinde. Çok güzel mavi çift tepelerimiz. Güzel sesleri de var. Yani oynar mı? Büyük ihtimal oynar gibi. Hem kostüm. İkisi de bir arada. Bunlar oraya yumurtlayacak büyük ihtimalle. Yer yapıyorlar oraya. Bu da işte çık bakayım. Bunu da işte kümesten çıkartacağım, erkek. Çok kızmamış daha. İsteyen arkadaş falan olursa şöyle göstereyim. Yeri kuşumuz güzel. Duruş falan yerinde. Şöyle bangolarımız erkeğe bana doğru yakın olan, kameraya yakın olan bu erkek. Yanındakisi de dişisi.
Dolu dolu kanadı. Bakalım arkadaşlar, böyle Allah'ın izniyle güzel videolar YouTube'umuza atacağız ve sizden de desteğinizi beklemekteyim. Siz de esirgemeyin diyorum arkadaşlar. Beni tanımış olduğunuz, ben de sizi tanırım inşallah kısa zamanda. Benim adım Baran. 18 yaşındayım. Böyle bu tarz bir hastalığımız var. Kuşçuluk yoktu. Çok ilginç bir şey oldu. Bir günde bir anda kuşçuluk beslemeye karar aldık. İlerleyen videolarda da söyleriz. Like ve yorumlarınızı esirgemeyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel, çok eğlenceli videolar çekeceğime inanıyorum. Ve sizden de isteğim iyi bir burada bir aile edinmek. Şöyle kümesimin kafasını da kapatayım. Şöyle göstereyim kümesi. Kümesi özel yaptırdım. Yemleniyorlar. Kuşlarımız böyle arkadaşlar. Şu mirolardan çok çok büyük ümidim var. Bunlar yemlene dursunlar. Şöyle ben de oturayım. Şuraya. Kuşlarımızla muhabbet edelim. Kuşlarımız böyle arkadaşlar. Ezmeden kafasına. Suluğumuz da orada. Günübirlik böyle yem videoları. Ondan sonra iğneleri daha yeni yapıldı kuşların, sağlık saati yerlerinde. Çok kötü ama iğne videolarını kaçırdım, yani çekemedim. Kusura bakmayın. Artık bir dahaki seneye iğneleriz artık yani. İğne demişim. İlaç, aman ilaç demişim. Aşılarız artık bir dahakine arkadaşlar kuşlarımızı. Bir dahaki seneye videosunu çekeriz. Bir senelik bu aşılar. Veba hastalığı, zamansız, amansız ölümler için önleyici aşı bunlar. Kuşlara yapılması gerekiyor eğer siz kuşlara değer veriyorsanız. Böyle bir kanal bakalım arkadaşlar. Çok hevesliyim şu yavrularından. Bu kuşların. Allah'ın izniyle büyütürse güzel bir şekilde. Kümesin içine de saman attım. Şöyle folluklar var şurada.
Kümesi ben sahibinden.com'da yaptırmıştım. Özel, biraz pahalı bir fiyat oldu ama güzel oldu yani nitekim. Severek güzel oldu. Yaptırdım kümes. <clears throat> Yani tam güvercinlik kümes. Öyle kendi uğraşlarınızda da yapabilirsiniz tabi ama yani böyle biraz zor yaptırmanız. Şöyle arkadaşlar ben bir de şöyle sandalyemi çekeyim. Böyle ben bir de kümesin altına bakayım. Palet at koydum. Kümesin altında paletim var. Altına da lastikleri taktım ki kümes havada kalsın ve balkonda istediğim yere götürebileyim yani. Benim amacım oydu onu da yaparken. O sonradan geldi aklıma tabii ama geç olmadan yaptırdık onu da öyle. Güzel oldu yani. Böyle bir hava oldu bizde de. İstediğim yere taşıyorum kümesimi. İstediğim zaman. Güzel oldu yani. Güzel bir tripod da alırım ben ilerleyen videolarda. Daha güzel. Bu tabii en basit bir tripodlardan. Hayırlısı olur hepimizin inşallah diyorum arkadaşlar. Abilerim, kardeşlerim, hepsi hepinizden yorumlarınızı beklerim. Ne tür şekilde hem akıl hem fikir. Yo, her şeyi açığım. Bu dışarıdaki sesten de kusura bakmayın. Apartmanda birisi cam mekan yaptırıyor. O yüzden bu ses geliyor. Bayağı kötü bir ses. Kusura bakmayın, ara ara sinir edici bir ses ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kuşlarımız böyle yemini yesinler. Aslında buğday uçan kuşa verilir. Performans artsın diye, daha çok performans daha hafif olsun diye, yağlanmasın diye. Bu ben kuşlara artık karışık yem alacağım. Karışık almıştım zaten de az da onu karıştırdım, buğdayım vardı çok. Bir daha bitişinde buğdayın karışık alacağım yemimi. Ki yumurtalara, yavrulara güzel baksınlar. Benim temennim o. Yavrularını aldığımız zaman da havalar biraz daha güzelleşir. Güzel olduğu günlerde bol bol uçururuz kuşlarımızı. Yemlerini yiyor hayvanlar. Yesinler bakalım. Yesinler, büyüsünler. Bu Mirom'da, şu sağda gördüğünüz Miro'da ayağında hafif bir sekme var. Doğuştan öyle yani. Hafif, çok hafif ama yani belli olmayacak kadar şekilde. O da artık Allah'ın vergisi diyoruz. Herhangi bir problem yok öyle, ayakları dümdüz. Sadece basarken hafif bir seyrelti var. O da belki ilerleyen zamanlarda düzelir.
Ama yürümesine engel değil tabi. Bakın görüyorsunuz. Çatır çatır hareketini yapıyor yani. Çok hafif bir şey var. O da nazar diyelim ona artık. Daha bu tüye girecek bu hayvanlar. Pasını görüyorsunuz. Pasının güzelliğine. Ayak paça rengine gri. Has Irak mirosunda, Musul mirosunda böyle olur paça renkleri gri. Çalışma mirolarında, çalışılmış mirolarda beyaz olur. Benim düşüncem bu karardı yani. Beyaz. Bence beyaz çalışma mirolarında olur beyaz paça. Grilerde. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bangolar çarpışacaklar bu büyük ihtimalle bugün. Artık yumurtaları ne zaman atar bilemem. Ancak böyle gördüğünüz üzere sık sık videolar atacağım. Kuşlarımız yemle de yerlerine geçtiler. Her gün video atacağım. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.